Büyümeyen ayaklar. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde bir ayakkabıcı yaşarmış. Rengarenk ayakkabılar yapar, üzerlerine de gözyaşı damlaları koyarmış. Günlerden bir gün bir yabancının yolu düşmüş bu diyara. Rengarenk ayakkabılar ve gözyaşları dikkatini çekmiş. Bu merakla girmiş içeri. İçeri girer girmez ta derinlerden çocuk sesleri doluşmuş kucağına. Ama etrafta hiç çocuk yokmuş. Dönüp ayakkabıcıya sormuş. Neden hep çocuk ayakkabıları var burada? Neden hepsinde gözyaşı asılı? Ortalıkta hiç çocuk yok. Nedir bu çocuk sesleri? Ayakkabıcı bırakıp elindeki ayakkabıyı ince bir ahla dillenmiş. Çünkü cellatlar doluştu şehrimize ve artık büyümüyor ayakları çocuklarımızın.